Merhabalar, Hatice'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simidi tarifi vereceğim. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. İlk önce malzemelerimizi sayıyorum sizlere. 250 gram yumuşak margarin ya da tereyağı. Hangisini kullanmak isterseniz. Ben bugün margarin kullanacağım. Yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sirke, elma sirkesi ya da üzüm sirkesi de olur. 1 çay bardağı sıvı yağ. İsterseniz yarım zeytinyağı, yarım sıvı yağ olarak da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Benim zeytinyağım memleketten geldiği için biraz ağır oluyor bu tarz kurabiye ya da pastalara. O yüzden sadece sıvı yağ koydum. 1 çay bardağı. 1 tane yumurta, sarısıyla beyazını ayırdım. Sarısı hamura, beyazı da dışına gelecek. 1 tane kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı mahlep. Mahlep çok lezzet veriyor. Kullanmanızı öneririm ama olmasa da olur tabi. Yaklaşık 4 su bardağı un koydum buraya. Tam ne kadar gider bilmiyorum. En son söylerim. Ve kavrulmuş susam. Ne kadar? 1 su bardağı kadar diyelim. Hemen yapmaya başlayalım. Yoğurma kabına margarinimizi koyalım. Yumurta sarımızı, tuz, mahlep, şekerimizi, yağımızı ve sirkemizi de koyalım. Şimdi bunları bir şöyle karıştırıyorum. Hepsi birbirine geçsin. İyice karıştığından emin olduktan sonra artık şöyle unumu alayım yanıma. Unu yavaş yavaş ilave ederek yoğuracağım. Kesinlikle birden koymayın. Çünkü ne kadar un alacağını bilmiyoruz. Şu kabartma tozunu da koyayım. Şöyle karıştırdım una kabartma tozunu ve yoğuruyorum. Gerektikçe ilave edeceğim undan. Bütün unu koydum. 4 su bardağı un tam denk geldi. Ne az ne çok. Şöyle kontrol edin elinizle. Şekil verebiliyor musunuz rahat diye. Gayet güzel şekil oluyor. Benim için bu kıvam iyi ama sizlerde belki 3,5 su bardağı da gelebilir ya da 4 su bardağından fazla da olabilir. O yüzden her zaman ne diyorum, kontrollü koyalım lütfen. Hemen artık şekil vermeye başlayacağım. Önce fırınımı açıyorum. 180 derecede alt üst ayarda ısınsın. Şekil verirken iyice ısınmış olur. Fırın tepsime yağlı kağıdımı koydum. Şimdi çalışacağım yere hem yumurta beyazımı, susamımı, kavrulmuş susamı ve bir tane küçük tahta aldım ama tezgahınızın üzerinde de yapabilirsiniz. Şu şekilde Küçük küçük bezeler hazırlayın, daha çabuk yaparsınız. Şimdi ben size birkaç tane göstereyim. Mümkünse hepsi aynı olsun. Hani biri büyük biri küçük olmasın. Şöyle parmaklarımızla açalım. İnce uzun şerit halinde ve iki ucunu birleştirelim. Daha sonra yumurta beyazına batıralım. Bir tarafını sadece kavrulmuş susama, ondan sonra koyalım. Hepsini aynı bu şekilde yapacağım. Hemen bir tane daha göstereyim. Şu şekilde. Hatta şunu şöyle alayım. Bir tarafına batırdım. Susamını da ve koyuyorum. Artık şöyle ben hızlı hızlı yapayım. İlk tepsiyi doldurdum. Hemen şimdi ısınan fırınıma koyuyorum. Ve yaklaşık tahminimce 15-20 dakika tutarım. Altı böyle kızardığı zaman, üstü de hafif kızardığı zaman yeterli. Ben de diğer tepsiyi hazırlarım. İlk tepsim pişerken. 20 dakikadır kandil simidi fırındaydı. Bakmak istiyorum artık. Şöyle altına bakalım olmuş mu? Olmuş, yeterli. Üste koyacağım biraz. Şöyle 2-3 dakika daha. Ve diğer tepsiyi de koyayım. Tamam, o da olsun. Üsttekini çekelim artık. Yeterli. Hafif kızardığı zaman yeter. Kandil simitlerim hazır. Bu kadar çıktı. Şimdi soğuduktan sonra bir tane size göstereyim. Çünkü illaki kıvamını görmek istiyorsunuz. Bir tane aldım. Şöyle alt üstü hafif kızarmalı. Görüyorsunuz. Kıyır kıyır. Bir tane hemen ağzıma da atayım. Muhteşem tadı var. Isırdığınız gibi ağzınızda dağılıyor. İnşallah denersiniz.
Bugünlük videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.